Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Değerli kardeşlerim, İslam vermiş olduğu iman esaslarıyla, ibadetleriyle, helallarıyla, haramlarıyla, muamelesiyle ortaya güzel bir Müslüman, güzel bir toplum, güzel bir devlet çıkartmak istiyor. Yani bir ağaç diktik, bir meyve yiyeceğiz. Meyve, İslam ağacının meyvesi güzel ahlaktır. Ahlak olmadıktan sonra maksat yerine bulmamış demektir. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i o baştan sona okuyoruz, hep güzel ahlaktır. Huzil abbe ve amur bil urf ve arizanil cahili. Mesela kısa bir ayet-i kerime. Huzil abbe, affı al. Bağışla insanları. Kalbindekini tutma kimseye karşı. Ve amur bil urf, iyilikle emret. İyilikle emret. Ve iyiliği yaşat. İyilik cemiyet içerisinde bir örf haline gelsin. Örf adet haline gelsin. Bu sen, o, bu yaşatmakla, desteklemekle olur. Bir örfün zıttı münkerdir, çirkinliktir, haramdır, günahtır. Toplum içerisinde yaşama fırsatı bulmasın. Variz anil cahilin, cahillerden de yüz çevir. Yani cahile bulaşırsan e, onu daha çok azdırabilirsin, daha çok şımartabilirsin. Kötülüklerle mücadele edecek olan devletin gücüdür. Devlet, İslam bir devleti o kötülüğün yaşamasına evvelallah izin vermez. İzin vermez. Cezalandırmak gerekirse o cezalandırır. İhkak-ı hak caiz değildir. Yani bir hakkı kendi almazsın. Orada devlet var. Devletin görevlileri var. Yakalarlar, yargıya verirler, mahkeme ederler, kanun cezasını verir, cezaevi vardır, para cezası vardır, devlet icrasını yapar. Siz dilinizle kavga çıkmayacağını, fitne çıkmayacağını bilirseniz emri bil maruf nehy-anil münker yaparsınız. Bu aynı zamanda tepkidir yani. Duyarlılıktır, hassasiyettir. Kötülüklere karşı tepkili olursanız söylemekten surat asmaya varıncaya kadar bin bir yolu vardır bunun. Tepkili olmamız lazım. Çünkü insanlar bir şey yaptıkları zaman sağa sola böyle kontrol ederler, tepkilere bakarlar. Tepkiler aleyhte ise vazgeçer, lehte ise devam ederler. Bakın bir ayeti kerimeyi açtığımız zaman sıradan bir ayeti bir yandan ferdin psikolojisini, bir yandan iktisadını, bir yandan aile huzurunu, bir yandan da toplumu düzenliyor.
Toplum hayatı, toplumun bütün kurumlarını etkiliyor, devleti etkiliyor, yargıyı etkiliyor, hukuku etkiliyor, iktisadı, ekonomiyi etkiliyor, eğitimi etkiliyor, sağlığı etkiliyor yani. O yüzden sevgili Peygamberimiz İslam'ı tarif ederken el İslamu husnul hulk diyor. İslam güzel ahlaktır. İslam eşittir güzel ahlak. İyi bir Müslüman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte yetiştirdiği sahabelerdir. Her biri bir yıldız gibidir Peygamberimizin ifadesiyle. Hangisine uyarsanız size bir güzelliği göster, gösterir, götürür oraya ya. O tarihten buraya kadar gerek Kur'an-ı Kerim, gerek Kur'an-ı Kerim'in bir açılımı sayılan, bir yorumu sayılan, bir uygulaması sayılan Peygamberimizin sünneti ve onu bize taşıyan nesil, ashab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in o günden bugüne güzel Müslümanlar hep ahlaklarıyla güzel olmuşlardır. Yani bir insan çok büyük bir alim olur fakat ahlak yoksa tarih içerisinde unutulur gider, bir değer ifade etmez. Ama unutulmayan insanlara bakıyoruz. Bunlar ilmi, ahlakı birleştirmiş güzel insanlardır yani. Bir zamanlar şehrimiz Maraş'a Halep'ten bir Şeyh Efendi gelmişti. Büyük bir alim, büyük Şazeli meşayihinden bir zat-ı kiram Abdülkadir İsa Kuddise Sırruh Türkiye'de vefat etti. İstanbul'da Eyüp Sultan Mezarlığı'nda medfun. Maraş'ta da yerine bıraktığı bir halifesi var idi. O da bizim hocamızdır elhamdülillah. Kendisinden ders aldığımız Ahmet Fethullah El-Cami. O da huzurda oturmuştu. Biz de ziyaretine gittiğimizde sohbetini dinliyorduk. Bize dedi ki kalem kağıt çıkarın. Arapça konuşuyor ve çok güzel konuşuyor. Hakaik Anit Tasavvuf kitabını tavsiye ederim. Onun kitabıdır. Orada ibaresinin de ne kadar tatlı olduğunu görürsünüz. O tatlılıkta da bir ifadesi var. Yazın dedi bize, yazdı. Kendisi bir tasavvuf şeyhi. At-tasavvufu kulluhu ahlakun buyuruyor. Ben de not defterime yazmıştım cebimden çıkarıp. Sonra Aydınlanma Yolu Tasavvuf kitabımız ile Tasavvufun Anahtarı kitabımızı yazarken o not defterim yanımdaydı. Çıkarttım aynen oradan teberrüken onun Türkçesini yazdım. At-tasavvuf kulluhu ahlak. Tasavvuf hepsi baştan sona ahlaktır yani. Adam mürit, adam derviş. E ne kadar zikir çekiyor bana ne? Gece teheccüde kalkıyor kalkmıyor bana ne?
Ahlakı var mı ahlakı? Ne kadar ahlakı varsa o kadar tasavvufu, tarikatı vardır o adam. Ahlakı yoksa derviş sırtındaki böyle bir cübbe gibi e bizi kandırmasın ya. Bizi kandıran çok zaten. Adam bir sakal bırakıyor, bir sarık takıyor, bir de cübbe giyiyor. Siz gidiyorsunuz, elini öpüyorsunuz. İçi tam takır bomboş. Öyle şeyh efendiler biliyorum ki gururundan, kibirinden yanına yaklaşılmaz. Kendinden başka adam tanımaz. Bu fukaranın kendisine bir hayrı yok ki insanlara olsun. Ölçü ahlak. Ahlak, ahlak, ahlak. Müslüman ahlaklı insandır. Ne kadar ahlaklı o kadar Müslümandır. O yüzden ahlaksız Müslüman olur mu? Biz diyoruz ki olmaz. Şimdi bugün İslam'ı davetin önündeki en e, olumsuz konu da budur. İslam'a davet eden insanların ahlaklı olması lazım. İslam'a davet ediyorsunuz, onlar da şunların dinine mi diye ahlaksız insanları gösteriyorlar. Veya çarşı pazarda duyuyoruz işte, gençler İslam'dan soğuyorsa ahlaksız Müslümanları görüyorlar. Özellikle de Müslümanların e, medyada sesi çok çıkan e, göz önündeki insanlar. Peygamberimiz parmakla gösterilen helak oldu diyor. Adam parmakla gösterilmek için, şan için, şöhret için, meşhur olmak için her haltı yiyor ya. Sonra da kötü örnek oluyor. Millet de ondan soğuduğu gibi dinden soğuyor. Doğru mu? Değil. Ama bir gerçek, insan gerçeği. Mektepte de öyle değil mi? Öğretmeni severseniz dersi de seversiniz. Ya dersin ne kabahati var öğretmen iyi değilse dersi de sevmiyorsunuz. İşte bu böyle yani. <laughs> İsteseniz de istemeseniz de böyle. O yüzden İslam'a davetin de en güzel yolu, en kolay yolu ahlaklı bir Müslüman olarak davet etmek. Hoşça kalın ve selam.